Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye onuncu Risale'den. İlem eyyühel aziz, sen şecere-i hilkatin ya bir semeresi veya bir çekirdeğisin. Cismin itibariyle küçük, aciz, zayıf bir cüzsün. Lakin sani hakim lütfuyla, latif sanatıyla seni cüzlükten küllüye çıkarmıştır. Evet, cismine verilen hayat sayesinde geniş duyguların ile alemi şehadet üzerinde cevalen etmekle fil cümle cüziyet kaydından kurtulmuşsun ve insaniyet itasıyla bir kuvve kül hükmündesin ve iman ve İslamiyet ihsanıyla bir kuvve külli olmuşsun ve keza marifet ve muhabbetin inamıyla muhit bir nur olmuşsun. Binaenaleyh dünyaya ve cismani lezaize meyledersen aciz, zelil bir cüz'i olursun. Eğer cihazatını insaniyet-i kübra denilen İslamiyet hesabına sarf edersen bir külli ve bir kül olursun. İlem eyyühel aziz, sen şecere-i hilkatin ya bir semeresi veya bir çekirdeğisin. Cismin itibariyle küçük, aciz, zayıf bir cüzsün, lakin sani hakimin lütfuyla, latif sanatıyla seni cüzlükten küllüye çıkarmıştır.
İşte insanın farkı.
Evet.
Yani bütün mahlukatın fevkinde insan Cenab-ı Hakk'ın cami isminin tecellisine makes ve ayna olmuş. Yani insana verilen nimetler hiçbir şeyle kıyasa girmez. Allah'ın yani külliyete medar hem fıtrat-ı insaniyenin camiyeti sırrıyla hem imana, Kur'an'a, İslamiye hizmetkarlık noktasından bu külliyetin çok tabakatı var. Şimdi bir kere Cenab-ı Hak sana akıl verdi ya. Bu nasıl bir nimet? Bak. Hayvanlarda bu özellik yok ya. Bak. Düşünmek nasıl bir nimet?
Gördüğünü anlamak, anladığını süzmek, süzdüğünü lisanla, beyanla gayet bedi, gayet güzel ifade etmek, tartmak, hakimane tefekkür etmek.
Tartmak, ölçmek.
Şu lisan nasıl bir nimet ya. Allah Allah. Bu neyi gösteriyor? İşte insan lekad kerremne, yani mükerremiyet arşında yaratılmış.
Beni Adem.
Hatta bir manada yerler ve gökler içindeki bütün mevcudat insana göre kesilmiş, insana göre biçilmiş. Kainat manasını, hakikatını, kıvamını ve kayyumiyetini insanla biliyor. İnsanla kainattaki ilişkiler mana kazanıyor. Yani düşün Cenab-ı Hak, Hak ya, Hak ismi ne? Zatı bir isim. Cenab-ı Hak yerleri ve gökleri yarattı. Her şeyi yarattı ama insan yok. Sanki kainat muallakta. Şu acip sanatları, Allah'ın şu kudretini, şu rahmet hazinelerini, şu inayet ve lütfunu kim tartacak? Kim tanıyacak? Kim temaşa edecek? Kim tefekkür edecek? Kim Allah'a şükredecek? Kim Allah'ı bilecek? Allah'a secde edecek? Bakın, kim tebliğ manasını ifa ve icra edecek?
Kim tebliğ yapacak? Ya.
Bakın, bu bütün bir görevler şey, bak, insana verilmiş.
İnsana verin.
Yani mesela insan dediğimiz zaman kafirler de onun içinde ama kafirlerin o külli manalara mazhariyeti yok. Allah'ı tanımıyor ya. Allah'ı bilmiyor. Kainatta en büyük hakikat Allah'ın varlığıdır. Allah'ın varlığından gafil. Esmanın sır ve hakikatlarından gafil.
Ya.
Kainat niçin yaratılmış? Ne maksat için yaratılmış? İnsanın görev ve sorumluluğu ne? Bunlardan gafil. Şimdi böyle tabaka tabaka gidersek bakın Allah hayatı verdi.
Ya.
Bak, bak hayatta insan camiyete çıkıyor, bak külliyete çıkıyor.
Geniş duyguların ile alem-i şehadet üzerinde cevalan etmekle.
Ya cevalan ediyor ya.
Allah Allah.
Bir cümle var Risale-i Nur'da, diyor ki hayal nereye giderse ihtiyaç da elini oraya uzatır ya.
O oraya uzatıyor.
Hayal dairesi ne kadar geniş.
Ya.
İhtiyaçlarını uzatıyor mu?
Ya.
Uzatıyor. İnsanın hayali var, tasavvuru var, değil mi? Davası var, aşkı var, sevdası var, Mevlası var ya. Allah. Ya. Din namına yüksek hedefleri var. Bakın ustadın hayatına, şu Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez nur olduğunu tek başına bütün dünyaya ilan edeceğim demiş ve ayağa kalkmış.
Ya.
Yani koordinatlara bakın yani. Yani matematik tabiriyle insanın koordinatları sonsuza ulaşıyor ya.
Evet. Sonsuza.
Allah Allah. Ya. Yani bu asırda, her asırda da özellikle bu asırda insanın gafletinin kaynağı, çok önemli bir kaynağı mahiyeti insaniye haritasını çözmemek. Hiç düşünmüyor ya. Şöyle aynaya geç bak ya. Sen kudretin mucizesisin ya. Sen hikmetin harikasısın ya. Yerler gökler senin için kesilmiş, tanzim edilmiş bak. Ya. Kıyamet senin için kopuyor. Sırat senin için var. Beka senin için yaratılmış. Lika Allah'a kavuşmak senin için. Allah korusun cehennem de insan için, cennet de insan için. Rüyete mazhariyet insan için. Ebedi nimetlerden ebediyen ya mahrumiyet ya ebedi saadet ve surur. Bak böyle koordinatlarımız var ya. İnsanın külliyetine bakın ya. Allah Allah. İnsaniyet noktasından, insaniyetin insana ata edilmesi, verilmesi noktasından kafirle Müslümanın farkı yok. Doğru. Ama bak, iman nimeti.
Ya.
Ya bak, Kur'an'a muhatap olmak. Ya Resulullah'ın getirdiği ölçü içerisinde istatlarını aşmak. İnsanı kamil ya. Ya bak, yani Kur'an-ı Kerim beşerin efendim saadetine kefili mutlaktır. Yani bir mümin iradesiyle Allah'ın teklifini kabul etse, teklifin altına girse Kur'an'ın tezgahından çıkar insanı kamil.
Ya.
İşte Hazreti Ali Kur'an'ın tezgahından çıkmış. Bütün sahabeler Kur'an'ın tezgahından çıkmış. Bakın istatlarına, kabiliyetlerine. İmanı, hamiyeti, gayreti, aşkı, sehaveti, cömertliği, fedakarlığı, iffeti, saffeti, samimiyeti, saygısı diyor. Hepsi zirve. İşte bu açılım. Neyle açılacak insan? Bak, durduğu yerde istat açılır mı?
Yok.
Açılmaz.
Hamur gibi.
Ya. Kuvve var, fiil var. Şimdi doğan çocuk kuvvede okur yazar olarak doğuyor. Ama istatların açılması şarta tabi. Mektep ve medrese görürse kuvveden fiile çıkar, okur yazar olur. Ama mektep ve medrese görmezse, bin sene de yaşasa yine ami, yine cahil. Bak.
İşte Kur'an'ın ışığında, marifetullah'ta yoğunlaştıkça, İslamiyet'in güzelliğini nefsinde yaşadıkça açılımlar ziyadeleşiyor. Belki bin bir esmanın hakikat ve marifetlerinde cevalan manasında inkişaf oluyor mu? Oluyor. İslam tarihinde bunun binlerce misali var mı?
Var.
Var ya. Nasıl yaşamışlar? Bak ya. İttikaları nasıl ya? İstikametleri nasıl?
Milyonlarca evliya.
Ya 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 ya. Akılları nasıl? Müstakim akıllar. Ya sıddıklar, evliyalar, asfiyalar, muhakkikler, mücedditler, müfessirler, Allah'ın has kulları.
Nurani kalpler.
Nurani kalpler. Yani insan bu külliyete medar olmuş. Ama şarta tabi. Şart.
Aşması lazım.
Açılması lazım yani. Açılmayınca istidat şey oluyor ya. Güdük kalıyor yani. Hiç açılmıyor yani. Yani biz bir zaman Erzurum'dan gençlik dönemimizde şeye gittik.
Rize'ye.
Rize'ye gittik. Erzurum'da kabakların yaprağı bu kadar. Ya Rize'ye gittim. Kabağın yaprağı bu kadar. Allah Allah. İşte dönüp bakıyorum. İlk defa gençlik döneminde Erzurum'da bu kadar.
Rize'de
Rize'de bu kadar. Şimdi düşünüyorum ya aynı çekirdek. Aynı tohum. Fark ne?
iklim.
İklim, iklim. Bak, kemalatın, terakkiyatın, tasaffiyatın, tekamülün altyapıları var. Biri istat çürük olmayacak. Kafirin ve mürtedin, münafığın çekirdeği çürüktür. Kendi iradesiyle çürütmüş.
Özü gitmiş yani.
Özünü getirmiş, bitirmiş. Ama müminin istadının açılması şarta tabi. Bak, coğrafya, iklim iklim. Ya. Bak ya. Şimdi bakın ya. Asr-ı saadet. Allah nasıl istatlarını açtı. Resulullah ne yaptı onlara? Mu'in ve müzahir oldu ya. Sahabelerin istadı nasıl açıldı ya? Nasıl fedakarlık, nasıl aşk. Her bir sahabe huzur Resulullah'a geldiği zaman ilk cümlesi fedaike. Ebi ümni nefsi ya Resulallah. Anam, babam, canım sana feda olsun ya. Feda olsun ya. Ya. Baba oğul savaşa gidecekler. Baba yaşlı, oğlu genç, kuvvetli. Babası diyor ki oğlum Müsaade et ben gideyim.
Sona yaklaşmışım. Şehit olayım.
Yaşlıyım. Ha, ha, <laughs> Ben gideyim.
<laughs>
Oldu baba sen yaşlısın, ihtiyarsın. Sen kılıç tutacak, ok atacak gücün ve dirayetin kalmamış. Müsaade et. O görevi ben yapayım. Oğlum diyor, sen benim cennete girmemin önüne engel misin? Ya bırak ben gideyim ya. O şehadet şerbetini ben içeyim ya.
Ben için.
Kavga ediyorlar. Sonra <laughs> Resulullah'a geldiler. Ya Resulallah <laughs> bu çocuk bırakmıyor. Allah Allah bakın ya. Bak ya imana bak ya. Bak. İmana bak ya. Hayatı bakiye nasıl inanmışlar ya. Geliyor ya Resulallah bir dua et. Dua et. Ben bir dua edeyim sen amin de. Elini kaldırıyor. Böyle yüzlerce misali var İslam tarihinde. Şehadet istiyor ya. Allah da halisane istediği için şehadeti veriyor.
Öyle.
Şehadet, şehit nedir? Velidir.
Öyledir.
Cennete gidiyor yani bakın ya. İstatların açılımı. Şimdi ahir zaman, şimdi biz böyle dağlarda, yaylalarda gezerken dikkatimizi çekerdi. Bir sal taş deriz böyle. Böyle mesela bir tepsi büyüklüğünde biraz daha büyük falan. Mesela bir ot o taşın altına girdiği zaman bakıyorsun, yani normal bir diyelim ki buğday, arpa çekirdeği, herhangi bir çekirdek. Normal toprağa gömsen on beş gün sonra çıkıyor mesela yulaf. Bir ay sonra bakıyorsun iki metreye kadar boyu çıktı. Mesela bir yulafın yaprağı, çekirdeği o taşın altına girse çıkamıyor. İki ay, üç ay sonra o taşın altından gidecek gidecek.
Ta ileriden
Ta eğer solucanlar, böcekler, sinekler onu yemezse üç ay sonra oradan çıkıyor.
yemezse
Şimdi ahir zamanda istatların önünde hep taş var. Hmm. Sal taş değil yani.
kaya var.
<laughs> Kaya var ya.
Kaya.
Betonarme gibi ya. Bak, istatların önünü nasıl kesiyorlar bu zalimler ya. Nasıl kesiyorlar ya. Ya bak. Peygamberimiz çocuk diyor beş yaşına geldi mi kelime-i şehadeti öğretin. Namazı öğretin. Bak. Sünnet çocuk dünyaya geldiği zaman ilk ses ezan, sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet. Çocuk dünyaya geldiği zaman ilk ses Allahu Ekber, onu duysun diyor.
Ya.
Yani terbiye-i Kur'an'ı içerisinde insanlar istatları açıldığı zaman insan külliyete çıkıyor. Hem ariftir, hem abiddir, hem salihtir. Hem, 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 hem.
Bak, açılım yani. Ahir zamanda Cenab-ı Hak Allah Üstad Hazretleri'ne ebediyen razı olsun, şu hakikati okumasaydık, şu manalara tezekkür ve tefekkür etmeseydik, ne olurdu halimiz ya? Ya bak. Kalas gibi adam. Ne ruh var, ne şefkat var, ne iman var, ne hamiyet var, ne gayret var. Pislik makinesi ya. Yiyip töküyor, kainatı pisletiyor ya. Ya açılım ya. Allah Allah. Fettah isminin açılımı. Fettah ismi bağlarda, bahçede çiçekler tecelli ediyor mu? Esas Fettah isminin açılımı insanın içinde.
Elem neşrah leke sadrak.
Ya biz senin göğsünü açmadık mı? Ya kalbin açılışı var. Ruhun inbisatı var. Latifelerin açılımı var. Kalp gözünün açılımı var. Ve hakeza saygısı. Evet, oku.
Evet, cismine verilen hayat sayesinde geniş duyguların ile alem-i şehadet üzerinde cevelan etmekle fil cümle cüz'iyetten, cüz'iyet kaydından kurtulmuşsun. Ve keza insaniyeti itasıyla bilkuvve kül hükmündesin. Ve keza iman ve İslamiyet ihsanıyla bilkuvve külli olmuşsun. Ve keza marifet ve muhabbetin inamıyla muhit bir nur olmuşsun.
Bir de burada şuralarda vardır. Hem Cenab-ı Hak bana hususi bir ilmi Kur'an'ı verdi.
Ve hikmet-i imaniye verdi.
Hikmet-i imaniye verdi. Bakın ya. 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 Cenab-ı Hakk'ı isimleriyle bilmek, ilim, bildirmek, tebliğ. O manaları yaşamak ve yaşatmak. Cihat-ı manevi. Ya Allah payımızı büyütsün.
Amin.
Şu hakiki külliyete bizi çıkartsın. Evet.
Binaenaleyh dünyaya ve cismani lezaize meyledersen aciz, zelil bir cüz'i olursun.
O kadar. Aciz olsun. Dünyaya meylettin hadi. Cismani lezzetlere meyletsen, velev meşru dahi olsa aciz olsun.
Aciz, zelil, cüz'i.
Dünya kadar yani. Nas, nasibin ne kadar? Ne adam şimdi düşün seksen sene yaşasa yirmi senesi gençlik, geriye kaldı altmış. on senesi de ihtiyarlık, perişaniyet elli. Bu elli senenin yarısı gece yirmi beşe düştü.
Yarısı gündüz. Şununla bununla <laughs> bir şey kalmıyor.
<laughs> Bir şey kalmadı ya. Şimdi hakikaten bir şey kalmadı ya. Allah Allah. Bak. Bak. Cüz'i meselelere kafasını taktığı zaman aynı o deve kuşu gibi. Kendini gömüyor. İstadını gömüyor. Hamiyetini gömüyor. Gayretini gömüyor. Böyle. Pısırık, ruhsuz.
Al birini öbürüne çal. Allah Allah, evet.
Eğer cihazatını insaniyeti kübra denilen İslamiyet hesabına sarf edersen,
Heh, yavaştan bitiyor bak. Bugün Kur'an ne istiyor?
ya fedai.
Hakikat-ı Kur'aniyenin fedailerini istiyor.
Ya.
Yani yandımsa İslam'ın derdine yandım manasında hamiyetli, gayretli, aşkı, davası, hamiyeti büyük olan gençlik bize lazım. Allah onları imdadımıza versin, çoğalsın.
Amin.
Evet, alem İslam'ın başına o kabiliyetli beyinleri, kalp ve ruhları istihdam ettirsin inşallah.
Eğer cihazatını insaniyet kübra denilen İslamiyet hesabına sarf edersen bir külli ve kül olursun.
Olursun. Evet.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enil.